Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar. Biz uyandık.
Günaydın.
Yine en erkenci ekip de biziz.
Aynen yavrum.
Arabamızı bekliyoruz. Saat 9'da dediler. Saat 9 oldu mu?
Gökmen birazdan arayacaktı.
9'u 5 geçiyor. Kahve söyledik. Americano 2 tane. Bir kahve içelim, ayılalım. Kahvaltı dahil değilse ki öyle hatırlıyorum. Direkt plaja gideceğiz. Plajda bir şeyler yiyeceğiz. Bugünkü plaj tercihimiz Psili Ammos olacak. Şöyle küçük defterim var. Bir iki tane de plaj belirlemiştim. Tekrar bir bakacağım. Şimdilik böyle oturuyoruz. Kahvelerimiz gelsin. Bir keyif yapalım, bir uyanalım. Günaydın. Günaydın abla. Günaydın.
Günaydın canım.
Tekrar günaydın aşkım. Aracımız teslim edildi. Pegasus Rent-A-Car'dan rezervasyon yaptırmıştık. Otele kadar getirdiler. Otelde ödeme seçeneği de var. Birazdan Instagram'da da paylaşacağım zaten. Otelin önüne kadar getirdiler. Bütün işlemleri otelde yaptık bu arada. Hem nakit ödeyebiliyorsunuz hem de kartla ödeyebiliyorsunuz. 4 gün için toplamda 120 euro ödedik. Çok tatlı küçük bir mikra kiraladık. Arabamız böyle. Bagaja bakalım. Telefonumu alayım. Şimdi şöyle Psili Ammos'un girişinde iki tane beach yan yana. Biri Almiriki, diğeri de şöyle ileride Noya. Almiriki'ye sorduk şimdi. Bir tane şemsiye, iki şezlong 8 euroymuş. Hemen yan taraftaki beach'e de bakalım, Noya. Onda da benzer bir fiyatsa ikisinden birini tercih ederiz. Psili Ammos dedikleri yer kocaman bir plaj. İlk girişine geldik biz. Otelden toplamda 10-15 dakika mesafeyle geldik. Görsel olarak Noya'yı daha çok beğendik. Aynı fiyat bu arada. Yine bir şemsiye, iki şezlong 8 euro. Zaten yan yanalar. Otoparkı bu şekilde bayağı geniş. Şöyle hemen tuvaletini göstereyim bakın. Şöyle. Detaylar güzel. Bizimkiler geçiyorlar. Bar kısmı. Çim alanı var. Şöyle tam karşıda rahat oturma alanları var. Güneşten korunmak için. Şurada yine küçük bir barı var. Burada restoran alanı ve tam karşımız deniz. Şezlonglar, şemsiyeler. Bambu şemsiyeler var. Gayet güzel görünüyor. Gidelim önce bir şezlongumuzu seçelim. Sonra restoran alanına gelip kahvaltı yapacağız. Şu öndeki iki şezlong daha pahalıymış. 25 eurolara kadar çıkıyormuş. Sonraki şezlonglar 8 euro. Yani iki kişi 8 euro. Bir şemsiye, iki şezlong bu şekilde. Buraya yerleşeceğiz. Biz buradayız. Büşralar hemen yan tarafta. Bir denize de bakalım.
Bu şekilde sahili kum. Deniz de kum. Deniz çok keyifli görünüyor. Tam karşımız Dilek Yarımadası arkadaşlar. Şurada küçücük bir ada var. O Yunanlara ait bir ada. Tam karşıdaki ada da şöyle karşılıklılar. Şuradaki minik ada onların. Tam karşıdaki ortadaki ada da bizim. Ve karşımız olduğu gibi Dilek Yarımadası. Psili Ammos plajları da buradan başlıyor. Şöyle başlıyor ve çok uzun bu şerit boyunca, bu dağ boyunca devam ediyor arkadaşlar. Biz böyle başlangıç kısmına geldik. Şuradan geldik, şöyle girdik. İlk girdiğimiz yer Almeriki Beach'ti. Ve ikincisi hemen yanında Noya Beach. Bu şekilde çok benziyorlar zaten. Sadece buranın görselini, restoran görselini de daha çok beğendiğimiz için burayı tercih ettik. Fiyatları da zaten aynıydı. Evet, kahvaltıya ne deriz?
Bebeğim arıyorum şu an. Biliyor musun?
Tamam. Buraya mı söyleriz peki? Restoran kısmında mı yeriz?
Bence orada rahat rahat yeriz ama.
Bence de. Sabah saati olmasına rağmen çok ılık.
Öğleden sonra ben girebilirim. Isınmış olur iyice.
Seferihisar'ın suyu gibi değil yani.
Evet, ben çok soğuk bekliyordum. Gayet iyi.
Değil mi, değil mi?
Evet.
Ben de aşırı soğuk bekliyordum. Şöyle güneş şu taraftan geliyor. Görseli çok güçlü beach'in. Burada çok güzel fotoğraflar çekileceğim. Deniz kenarında da çok güzel böyle yerler var fotoğraf çekilecek. Ama öğleden sonra çekimlerimi yapıyorum. Siz de öyle yapın. Çünkü sabah güneşinde çekimler hiç güzel çıkmıyor. Öğlen güneşinde ben hiç sevmiyorum.
Her zaman yumuşak ışıkta daha güzel çıkar.
Yani bize bir saat söyle.
Sabah ya öğleden önce ve öğleden sonra akşama doğru.
Akşama doğru ve mesela bu saatlerde.
Tabii.
Değil mi?
Şu an geçmek üzere ama bu saatler. Çünkü güneş tepeye çık.
Tepeye çıkmak üzere. Ya sabah saatleri dediğin 9 gibi.
Tabii 8-9.
Tamam.
10'a kadar. Bir de bir şey diyeceğim abla.
Efendim?
Drone içeride kaldı.
Keşke drone getirseydik burada, değil mi?
Şu an aklıma geldi. Çünkü rüzgar olmadığında
Ve rüzgar da yok. Gökmen videographer arkadaşlar bu arada. Çok ünlü kişilerin videolarını çekiyor. Uzi'nin falan, en son Uzi ile çalıştın değil mi? <laughs> Benim fotoğraflarımı çekti mi diye sorun. Hayır. <laughs> Mesleki deformasyon.
o seviyeye ulaşamadım maalesef.
Ya.
<laughs>
Ama bana söz vermişti. Drone getirdik. Burada drone çekim yapacaktık aslında. Rüzgarlı ablacığım ya. Ya yakalayamadım <laughs> dans edişini.
Acıktım, hadi gel.
<laughs>
Sıkayım mı canınızı?
Evet, sık.
Şu an biz buraya 280 TL para verdik.
Evet.
2 gün önce Kuşadası'nda kişi başı 850 TL verdik.
Ve 850 de içeride harcadık.
Tabii.
3000'e yakın para.
Hadi ben seçtim.
Ne?
Pizza.
Ya sabah sabah.
Pizza ve bira.
Pizza bira yapmasına ne diyorsun sabahın bu saatinde?
Erkek işi bu.
<laughs>
<laughs> Gerçi saat 11'miş.
Erkek işi. Hakkı bu.
Şöyle menüsüne de beraber bakalım. Sandviçlerin fiyatı 6,5 euro, 7,5 euro, 8 euro, 8,5 euro diye gidiyor.
Çok Allah. Kuramın
20 euro falan bir şey görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum.
Ay ben size en pahalı şeyi söyleyeyim mi?
Et, meat.
Etle balık.
25'e var.
Evet. Ve şey balık, seafood.
25'e şey var.
Yani deniz ürünü.
Et tabağıyla kabuklu deniz ürünler tabağı herhalde bu.
Onun dışındakilerin hepsi şöyle. 8 euro, 7 euro, 8,5 euro. Kokteyllerin fiyatı da şöyle 10 euro, 11 euro, 12 euro.
Biri şeyli, biri mantarlı.
Şezlonga bir şeyler getiriyorlar mıymış?
Getiriyorlar çünkü orada da menü var.
Getiriyorlar, düğme var. Süper. Kahve içeriz o zaman.
Thank you. Enjoy.
Oo, çok güzel görünüyor. Ablacığım sen ne söyledin sonradan?
Hangisi senin hangisi benim de hatırlamıyorum. Ben
Bende balzamik vardı. İstersen bölelim, beraber yiyelim.
Çok iyi.
Olur. Şöyle yarım yarım yiyelim yani.
Kanki.
Afiyet olsun arkadaşlar.
teşekkür ediyorum.
Size de aşkım.
Afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Büşra ile sandviçlerimizi yarım yarım bölüştük. Çok lezzetliydi. Bayağı da keyif yaptık aslında restoran kısmında. Şimdi şezlonga doğru geçiyorum. Bizimkiler önden geçtiler. Benim edit işlerim vardı. Wi-Fi'ye bağlanıp editlerimi yaptım. Storylerimi attım. Şimdi geçiyorum, birazcık güneşleneceğim. Şezlonga da geldim bu arada. Artık 1-2 saat sonra denize gireriz.
Ablam 2 senedir neredeyse influencer. Ve ben bu kamerayı kullanmayı öğrenemedim. Sürekli diyorum ki abla bu fotoğrafa geçti.
Yani garip bir şekilde çok rüzgarlı iki güne denk geldik. Dün gece de çok rüzgarlıydı. Şu an deniz kenarı da çok rüzgarlı. Bayağı rüzgarlı. Deniz de o yüzden çok soğuk. Girdik, bayağı bir kaldık. Burak bayıldı. Gökmen orada oturuyor. Büşra'yla ben kahve söyledim. Kahve içeceğiz, güneşleneceğiz. Ben artık güneşlenmek için hazırlandım. Akşama da Vathy tarafına geçeceğiz. Orada güzel bir restorana, ünlü bir restorana yine rezervasyon yaptırdık biraz önce. Saat 4'e 5'e kadar en azından buradayız. Denize giriyoruz, çıkıyoruz. Birazdan yine denizi de gösteririm size. Boy olabilmesi için bayağı yürüyorsunuz. Tertemiz kum bir deniz. Plaja ilk girdiğimizde de göstermiştim. Belki arkada da görüyorsunuzdur. Çok fazla çocuk var ve anneler çok rahat. Çünkü gerçekten çok uzun bir süre boy yok. Gelecekler için yine çocukla gelecekler için bir öneri olsun. Kahvemiz de geldi.
Hemen başlık Yunanlılar bizi kıskandığı için üstüme bira döktü. <laughs> Türk uyuma üzerimize bira döktü.
Ya, şununla fotoğraf çekileceğiz.
Bana da.
Arkadaşlar galiba çekebildim diye düşünüyorum. O anda kayıttaydım çünkü. Tam kahvelerimiz geldiği sırada garson tepsideki iki büyük birayı da çantamın içine döktü. Her şeyim bira şu anda. Her şeyim. Her şeyi sildik ve 15-20 dakikada uğraşıyoruz. En çok canımı sıkan da bugün bir tane kombin getirmiştim. Yanımda fotoğraf çekilecektim ve beyazdı o da tabii ki. Ona da bira döküldü ve şortum sapsarı, bembeyaz keten şort sapsarı oldu. Birazcık güneşe koydum hiç ıslatmadan. Güneş lekeyi alır diye duymuştum. Bir yerde mi okudum, öyle mi aklımda kaldı bilmiyorum ablacığım. Modumuzu bozmuyoruz. Hallettik. Kahvemizi içiyoruz. Ve sonra denize gireceğiz. İlk başta çok rüzgar vardı biz girdiğimizde. Bak şu anda biraz durdu rüzgar ablacığım. O yüzden girebiliriz.
Evet, daha iyi şu an.
Kahvemizi içelim. O zaman bize afiyet olsun.
1 hour later.
Beach'te çok rüzgar vardı. O yüzden otele geldik biz de. Bizimkiler havuz başındalar. Ben odaya eşyaları bıraktım. Biraz da şöyle hazırlandım. Fotoğraf çekileceğim. Otelde de çünkü dün de söylemiştim. Çok güzel fotoğraf çekilecek yerler var. Buraklar yukarı hiç çıkmadılar. Direkt havuza atladılar. Saat daha 5 bile olmadı. Biz Vathy'ye saat 7 gibi gideriz diye düşünüyoruz. 2 saatimiz var. Rahat rahat hazırlanırız. Hem fotoğraf çekileyim hem de gösterebildiğim kadar otelin detayını da göstereyim size. Bakalım yanlarına geçelim. Ne yapıyorlar? En son bıraktığımda havuzdaydılar. Pes mi ettiniz voleybolcular? <laughs> Şimdi odaya bu sefer de bu taraftan çıkalım. Bizim oda tam şurası. Buranın görseli çok güzel. Hemen kullandım tabii ki ve fotoğraf çekildim. Tam şurada fotoğraflarım olacak. Instagram'dan takip ettiğiniz zaman görürsünüz. Bir de şöyle merdivenlerden çıktıktan sonra bu sefer de bu açıdan bakalım. Şöyle ve çıkıyoruz. Her odada genellikle böyle teras var. Ya şöyle şu şekilde ya da bizimki gibi ya da biraz daha büyük böyle. Aslında şöyle odalar birbirine benzese de teraslar farklı ve otel böyle C şeklinde. Odaya doğru devam ediyoruz. Ben size şuradaki geniş alanı da göstermedim galiba. Dün kombini gösterirken oradaydık aslında. Burada da böyle geniş bir oturma alanı var. Tam burada yoga seansları yapılıyor. Neredeyse otelin tüm köşelerini göstermiş oldum. Ve odaya çıkıp hazırlanacağım. Hazırlandıktan sonra görüşürüz. Selam tekrar, şöyle hazırlandım. Odada yine boy aynası olmadığı için gösteremiyorum. Saçlarımı falan şöyle yaptım. Bir elbise giydim bugün. İki tane çanta alıyorum şöyle. Bunu fotoğraf çekerken kullanacağım. Kapıdan geçerken bize sıkıntı çıkartan o çanta arkadaşlar. Hiçbir şeyi buna sığdıramayacağım için arabada bırakacağım fotoğraf çektirdikten sonra bu çantayla devam edeceğim. Burak da benden önce hazırlanıp aşağı inmişti. Bu arada önce Pythagorion'a gidiyoruz tekrar merkeze. Orada Blue Street var. Fotoğraf çekim alanı tamamen, yani turistik, incecik, dar bir sokak ama tam bir Yunan sokağı. Beyaz ve mavi renkler hakim ve yanlış görmediysem sokağın zemini de boyanmış bu şekilde. Oraya gittiğim zaman gösteririm zaten. Biz de ona göre bir kombin yaptık fotoğraf çekilmek için. Orada fotoğraflarımızı çekileceğiz. Daha sonra Vathy merkeze gideceğiz. Saat 8.30'daydı galiba rezervasyonumuz. Yine restoran olarak tüm Samos'ta en ünlülerden bir tanesi. Bakalım orayı da merak ediyordum. Zaten internette araştırırken nereye bakarsam bakayım, herkes mutlaka Welcome Restoranda hemfikir. Bizimkilerin yanına geçiyorum artık. Dışarıda görüşürüz. Pythagorion'dayız şu anda, tekrar merkezdeyiz. Yürüyerek keşfedelim dedik çünkü hala zamanımız var. Pythagorion ismini de ünlü matematikçi Pisagor'dan alıyor zaten. Burada doğmuş, büyümüş. Aynı zamanda Pisagor heykeli de var burada. Oraya da gideceğiz ama bugün gitmeyeceğiz. Limanda hemen. Ve orası da zaten görülmesi gereken yerlerden. Zaten birkaç tane nokta belirledim Pythagorion'da görülmesi gereken yerler olarak. Bir Hera Tapınağı var. Orayı görmek istiyorum çünkü Artemis'in devamı olduğu yazıyordu. Efes'teki Artemis'in devamı. İkincisi şimdi gideceğimiz Blue Street. Birazdan oraya bakacağız zaten beraber. Ve üçüncüsü de zaten Pisagor heykeli. Yine dünkü caddeye çıktık. Merkezde tek bir alışveriş yapılacak cadde var. Herkes buraya iniyor. Yine dün gösterdiğim şarap evi. Caddeyi hatırlıyoruz. Şöyle boydan boya limana çıkıyor bu cadde ve biz buradan devam ediyoruz. Çanın çalışına şahit olduk.
Şuraya bak duvara.
Şey yazıyor orada. Blue Street'e hoş geldiniz. Burası emekli sanatçıların sokağı. Siz koymuşsun yazıyor bir de.
Evet.
Orada. Emekli sanatçıların ve ressamların sokağı yazıyor.
İnsanlar bakın evde televizyon falan izliyorlar. Çok tatlı. Yerde böyle sanatçıların yaptığı figürler var. Burada bitiyor. Fotoğrafları çekildik Blue Street'te. Zaten çok böyle abartıldığı gibi bir yer değilmiş. Videolarda falan ben böyle çok uzun falan sanıyordum. Sonunda sahile çıkabileceğimizi falan söylemişlerdi ama öyle bir şey değilmiş. Hiç hayal ettiğim gibi değil yani. Minnacık bir sokak zaten. İki kişi zor yürüyor yan yana. Fotoğraf çekilmek için 10-15 dakika kesinlikle yeterli. Bakmayın biz çok kalabalık bir saatte gittik. Herkes serinlikte çıkmış. O yüzden sadece insanların geçmesini bekledik. O yüzden bir yarım saat falan sürdü fotoğraf çekilmemiz. Ve arabaya bindik. Vati merkeze geldik. Burası yerlilerin yaşadığı merkez. Aynı zamanda buraya Vati demiyorlar aslında yerliler. Samos diyorlar direkt buraya. Toplamda 20 dakika araba yolculuğuyla geldik. Hava çok güzel. Arabayı yukarıda bıraktık. Böyle yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. Ama keşke öyle yapmasaydık. Çünkü bu yolun hepsini çıkacağız arkadaşlar.
Ama tek yön burası.
O yüzden bıraktık.
Tabii araçla giremiyoruz buraya.
Hastanenin önünden geçiyoruz. Bakın Hospital of Samos yazıyor. Vati yazmıyor. Burayı Samos olarak adlandırıyorlar. Ama Vati merkez işte. Bayağı dik bir yokuştan indik. Şehir merkezi bu arada liman da buranın tam karşısında kaldı. Evet, restoranımıza geldik. Bizimkiler yerleştiler. Ben de size şöyle girişten itibaren göstermek istedim. Çünkü masaya oturduğum zaman kalkmayacağım. Salaş ve güzel bir yer. Mis gibi kokular geliyor. Küçük bir barı var ve bizim masamız.
Mini
Ahtapot, grill octopus.
No, grilled octopus.
No calamari.
No, a French fry, grilled shrimp. It's going to be two.
Balık.
Mixed fish for two. We will get ouzo as well.
Ouzo, 200 or half liter?
200 mililitre mi yoksa yarım şişe mi dedi.
Bence 200'e başlayalım.
Neler söyledik şöyle size de göstereceğim. Aynı zamanda fiyatlarına da bakalım. Şöyle salatalardan bir tane Yunan salatası deneyelim dedik. Bu ne kadarmış? 9 euroymuş. Başlangıçlardan caciki bir söyledik. Yani bir <laughs> sinirlensek de cacık bizimdir desek de caciki söyledik.
Tzatziki. <laughs>
Hemen fiyatına bakıyoruz. 4,5 euro. Közlenmiş patlıcan söyledik. Şöyle başlangıçlardan 9 euroymuş. Patates kızartması söyledik. O da 4 euroymuş. Ana yemeklerden ise ızgara karides söyledik. 17 euro. 2 tane söyledik. Büşra'yla ayrı ayrı beraber yiyeceğiz. Ve erkekler de mix fish.
<laughs> Her şeyli balık.
Aynen. İki kişilik balık tabağı.
<laughs> Balık tabağı söyledik.
Karışık.
Ne kadarmış fiyatı? Onda 40 euroymuş. Uzolardan söyledik. Bunların da fiyatları 9-9,5 euro arası 200 milimlikleri. Siparişlerimiz gelsin. Masanın detayını da göstereceğim. Uzomuz geldi arkadaşlar.
Bak abla, benim dediğim sebze bu.
Ama bundan yapılmıyor işte ablacığım.
Benim bildiğim bundan yapılıyor, içine senin dediğinden atılıyor.
Şalgam nasıl yapılıyor diye Adanalılar tartışıyor da. Çünkü uzo Yunan rakısı. Bizimkiler şalgam da istiyorlar yanına. Peki nasıl söyleyeceksiniz? Nasıl isteyeceksiniz şalgamı?
Turnip water diye geçiyor Wikipedia'da.
Deneyelim bakalım.
Ortam nasıl peki Burak Çoral?
Mükemmel aşkım.
Thank you. İkramlıklarla böyle başlıyoruz. Kızarmış ekmek mi? Yok.
Bilmem zeytin, peynir.
Normal ekmek, domates ve zeytin. Başlangıçlarımız da geldi.
Yunan salatası, közlenmiş patlıcan, cacık,
Çok güzel geldi bu arada sunumu. Caciki. Hayır.
patates kızartması.
Cacık. Patates kızartması birazcık hayal kırıklığı. Ya da evet, ev yapımı da olabilirdi aslında.
Güzel ama tadı.
Ana yemekler de gelmek üzere. Işıklar yanmışken ortamı da şöyle tekrar göstereyim. Tam karşımız Vati Merkez. Hemen karşıda Vati Liman var. Çok güzel bir yerde günü batırıyoruz. Bize afiyet olsun. Klasikleşti artık. İlk ara sıcağımız geldi. Ahtapot. İki büyük dilim bacak. Çok güzel görünüyor.
Böyle bir şey olamaz ya.
O zaman bir bacağı biz yiyelim hayatım. Çünkü masada yer yok.
Bunu buraya koyalım.
Ahtapotun gelmesiyle masadan yok etmemiz bir oldu. Son çatalımı sizinle beraber yemek istiyorum.
Çok güzeldi.
Acayip iyiydi. Çok lezzetli ya. Bir Adanalı olarak ızgarada, közde pişmiş her şey kalp ben.
Evet.
Çok lezzetliydi değil mi?
Efsane. Bakayım tam daha söylemek.
Arkadaşlar Gökmen'le Burak'ın yaptığı şeye bakın. İyi de yaptılar aslında. Şöyle bir balık tabağı söylemişlerdi ama yok yok. Tam iki kişiye göre ayarlamışlar bu arada.
Aynen.
İki tane büyük balık var, karidesler var, baby kalamarlar var. Yine ahtapot geldi bu arada. Sardalya var, midye var. Başka saymadığım ne var?
Şurada bir tane daha isli ahtapot gibi bir şey bu.
Bu ne? Sosu da var. Biz de Büşra ile böyle karides söyledik. Evet, güzel oldu ablacığım. Tamam yani biz de okey. Karides yemek istiyorduk zaten. Benimki de gelecek birazdan.
Ben bekliyorum ablamı be.
Şu adamın sesi.
<laughs> Ye ablam ye. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Enjoy.
Bize afiyet olsun efendim.
<laughs> Işık desteğiyle size karidesleri göstereceğim. Jumbo boy karidesler. Büşra'dan tadına bakmıştık ve buradan da tadına bakmıştık zaten. Bayağı iyi. Arkadaşlar yanlış çalmışsınız ya. Yanlış çalmışsınız.
Fresh bir tadı var. Dur dalga geçtik de.
Yemeğin sonundayız. Buraklar arabayı getirmeye gittiler. O yokuşu göstermiştim. Bize kıyamadılar. Beraber gittiler. Arabayı getirecekler. Biz de şimdi hesabı ödeyeceğiz ama börek diye düşündüğüm önce tatlı ve meyve ikramı geldi. Sonra Büşra dedi ki bu galiba şerbetli tatlı falan dedi böyle. Baktım su böreği gibi duruyor.
Of, kesin bu çok ünlü bir şeydir. Bir de biz öyle sallıyoruz arkasından.
Ne acaba ya?
Ünlü olsa bilirdik ya.
Ünlü olsa biliriz. Büşra diyor ki Google'a yazmışlar Türkiye'deki ünlü tatlılar diye. Hepsini birleştirmişler. <laughs> Revani, künefe, su böreği. Israrla Büşra tadına bak diyor. Bakıyorum. Bildiğiniz su böreği görüntüsünde.
Dediğin doğru ve benim de dediğim doğru. Su böreği, revani, künefe karışımı.
Limon.
Üstü su böreği. Yani şu anda beynim onu su böreği gibi algıladığı için tadı hiç güzel gelmedi. Ben beğenmedim.
Aa, ben yerim onu. Bu arada burada her yerde yemekten sonra tatlı ikram getiriyorlar. O restoranın ne tatlısı güzelse onu getiriyorlar. Her yerde böyleymiş Yunanistan'ın genelinde. Dün de çok güzel bir tatlı getirdiler. Neydi Mermizeli'de?
Mermizeli'deki o tatlı çok güzel. İsmini bilmiyorum. Onların özel
Şey dedi, limon mask. Öyle bir şey söyledi.
Çok güzeldi. Bak o farklıydı, o güzeldi ama bu arkadaşlar yani su böreği, künefe ve revani.
Geldiler.
Evet, onlar geldiler ama bizim hesabımız gelmedi.
Hadi gidelim. Hesap gelmedi. Ne?
Fişimiz geldi. Bahçe kısmından şimdi çıkıyoruz. Tam karşıda restoranın kapalı bölümü var. Oraya geçip ödeyeceğiz. Toplam fiyatı da göstereyim. 4 kişi alkol dahil 137 euro ödüyoruz. Günaydın, yeni bir günden herkese selamlar. Yine ben herkesten önce kalktım, saat 6'da duş aldım. Dün saçlarım yapış yapış olmuştu sürdüğüm köpükten dolayı. Sonra baktım kimsenin uyanacağı yok. Saat 8'e doğru lobiye indim ve kahvemi söyledim artık. Sonra yavaş yavaş uyanmaya başladılar. Dün akşam restorandan çıktıktan sonra saat 11'de çıktık zaten restorandan. Vathy merkezi gezelim dedik. Çarşısını vesaire. Ama merkeze doğru geçtiğimizde toplamda 2 dakika zaten arabayla. Her yerin kapalı olduğunu gördük. Sadece deniz kenarındaki birkaç mekan açık ve oradaki bir esnafa sorduk çarşı nerede, insanlar nerede diye. Bu saatte mi dedi ve bize şaşırdı. Anladık ki merkezde, Vathy'de çok fazla turistik bir hayat yok. Orada gerçekten Samos'un yerlileri yaşıyor. İnsanlar şehir hayatında nasıl davranıyorlarsa orada da öyle davranıyorlar. Hiç böyle turistik bir yermiş gibi hareket etmiyorlar. Ama Pythagorion öyle değil. Çok hareketli ve tam turistik. İyi ki oteli de burada tutmuşuz. Araştırmalarım doğruymuş yani. İyi ki otelimiz de bu bölgede. Vathy merkezde de çok uygun oteller vardı. Ama böyle bir içime sinmemişti gerçekten orası. İyi ki böyle olmuş. Merkezi gezemedik ama bu gezmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Biraz önce kahve içerken tekrar oturduk. Planlamalarımızı yaptık ama bir sonraki videoda olacak. Bu videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Tek partta çok uzun olsun, sizi sıksın istemiyorum. Her detayı böyle keyifle göstermek istiyorum ama aynı zamanda bunu sıkmadan yapmak istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Samos'a gelecekler varsa aranızda sorularınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Çünkü bu bölgeye bayağı hakim oldum arkadaşlar. Keyifle ve detaylı olarak cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak sonraki videolar için beni motive ederseniz, teşvik ederseniz yine çok mutlu olurum. Hemen yenisine başlayacağım zaten, merak etmeyin. Çekimler devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her zaman olduğu gibi takipte kalın.